Enerji akışını ve enerji tüketiminizi görüntülemek için OpenR Link multimedya sisteminizi kullanabilirsiniz. Bu özellik enerji tüketiminizi daha iyi yönetmenize yardımcı olur. Araç hareketsizken multimedya ekranında araç bölümüne gidin ve elektrik öğesini seçin. Enerji sekmesinde aracınızın enerji akışını görüntüleyebilirsiniz. Bu bilgi aracınızın ne zaman enerji tükettiğini ve aküyü şarj etmek için ne zaman enerji geri kazanımı gerçekleştirdiğini gösterir. Son olarak enerji tüketimini aracınızın enerji akışını widget görünümünden görüntüleyebileceğinizi unutmayın. Enerji akışlarının rengi seçilen sürüş moduna göre değişir. Beyaz renkte enerji, içten yanmalı motor tarafından üretilir. Mavi, elektrik enerjisini temsil eder.